Sevgili çocuklar, yaş itibariyle öyle saf, masum, temizsiniz ki sizlerle ilgili şeylerde duygusallaşmamak imkansız hale geliyor. Gökyüzünde uçun, özgürce uçun, karışmayacağız. Söz, siz olma yolculuğunuza müdahale etmeyeceğiz. Büyümenizi size güvenerek ve keyifle izleyeceğiz. Sizler kirpi de olsanız sizlere sarılmaya devam edeceğiz. Aydınlık yolu seçeceğiniz konusunda size güvenimiz tam. Kim ne derse desin, ne olursa olsun siz şu anın Türkiye'sisiniz ve geleceğin Türkiye'si de siz olacaksınız. Ne güzel demiş. Tüm ümidim gençliktedir.
3, 2, 1.